Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizleri sorarsanız iyi diyelim, iyi olalım inşallah. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün çok işimiz var. İnanın. Bizim eski tavuklar hasta biliyorsunuz, gözlerinden böyle şey yapıyor. Onları biraz temizlik yapacağız oradan. Ondan sonra artık yeni gelen tavuklarımız var. Onların yerlerini güzelleştireceğiz biraz. Şunları kaldıracağız. Aşağısı toprak olduğu için onları biraz tüneklik yapacağız. Bunları biraz rahatlatacağız. Bizim aşağıda koyunlarımız var biliyorsunuz.
Kızlarımın da maşallah var.
Kuzuların yerini yine bir çemirli temizleyeceğiz. Biraz daha kurulamaya çalışacağız. Ondan sonra orada bir doğumhanemiz var. Doğumhanemizden bir koyunumuzu çıkarttık. Onun orayı temizleyeceğiz. Arpa kıracağız. İnanın bugün akşama inşallah bitiririz. Bu ikinci yeni aldığımız tavukları da işte o kümese koymamamızın sebebi de bu oldu arkadaşlar. İşte aşı yapalım dedik. Aşı yaptık bunlara. Bunları aşı yapınca tabii ki bizim eski tavukları da yapalım dedik. Eski tavukları da yaptık. Ondan sonra eski tavuklarda problem oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yapalım. Evet. Ey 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 horoz. Horozda bir problemimiz var ateşle.
<laughs> Ateş, ateş ismi Ateş.
İsmini de Ateş koyduk. Maşallah ateş gibi. Değil mi? Değil mi oğlum? Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Gel. Tabii. Hanımlarını aldım mı biraz tehlikeli oluyor arkadaşlar. Şimdi bu hanımı bir alalım bakalım. Bir ört bakalım Ayşe. Ayşecik şuraya bir çıkalım. Rahat çalışalım orada.
Çıkalım.
Gel. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım bu gözü de aynı. Evet arkadaşlar bakın. Gözler böyle kapanıyor. Şişiyor zaten. Şuralar şiş. Şuralar şiş. Bunların gözüyle oynamak lazım biraz. Öyle dediler. Ondan sonra şu tarafa bakalım bir yavrum. Dur. Evet. Bu tarafta şiş. Bunlarla oynamak lazım. Geçenkiyle oynadık bizim ötekiyle.
O bayağı bir kurtardı gibiydi. Bu da aynı öyle. Heh, şöyle şöyle oynayalım, açalım şunun gözlerini. Yani temizleyeceğim ama temizlenecek bir şey yok. Görünmüyor ki arkadaşlar. Yani neyini temizleyeceğim bunun yani? Sadece şiş yani, şuralar şiş, tamam. Bunu da öyle mesela, şuraya bakalım bir. Bakın yani tamam, güzel. Şöyle yaptığımız sıvı çıkar mı? Çıkmaz. Yok, bir şey yok yani. Yani temizlenecek bir şey yok yani. Sıvı yok.
Çayla pansuman edelim.
Bir şey yok. Ver bakayım tam pansumanı bakalım. Şöyle şöyle yapalım da
Üstüne gelmesin.
gelsin, önemli değil. Pis üstümde. Şöyle şöyle yapalım bari. Heh. Heh. Bir de buna bakalım canım. Canım. Aleykümselam abi.
İyi olan mı?
Ha?
İyi olan mı bu?
Yok lan.
Hepsine yapacaksın.
He?
İyi olan değil mi?
Yok ya, değil, ne iyi olan.
Öbürü de mi olmuş?
He. Galiba bir şey bilmiyorum.
Hepsi.
Ötekinin iki gözü de açıldıydı, o teki iyi olanın.
Evet.
Evet. Yapışmış. Heh, şöyle şöyle açacağız. Heh, köpüklerden alacağız. Dur.
Sen aç, ben şunu sıkayım. Girsin içine. Hı.
Heh. Ver bakayım.
Bir daha dökeyim ona su. Getirdim, bir daha dökeyim.
Şöyle şöyle alacağız. Heh. Şöyle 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 pansuman yapacağız bu kıza. Heh. Heh.
Neden mikrop kaptılar anlamadım. Getir bir dökeyim.
Olur ya.
İşte verdiğimiz aşı belki tetikledi.
Yani o da var.
Bunlar bir zamanında bir hastalık geçirdiler ya, kırk hastalığı.
Evet.
Ondan dolayı.
Hık hastalığı.
He, kırk mıdır artık, kırk mıdır? Ondan dolayı bu ikinci yeni aşıyı da yiyince öyle oldu. Vallahi yine damla alacaktık, damlayı da alamadık. Gidemedik. Çünkü bir gitmek lazım. Dur yavrum, dur. Dur kızım, dur. Dur, dur, dur. Heh. Biraz çalışalım. Dur, dur. Ama arsız mısın sen de ya? Heh. Şöyle biraz hareket etsin. Göz kapakları.
Hayır, hayır, hayır.
İşte, eğer böyle devam ederse Ayşe, yarın bugün bu işleri halledersek inşallah.
Çakal. Bugün işimiz çok yoğun olmuyor ki.
Yarın şey yapalım. Hadi sen getir.
Salı, çakal.
Gidelim. <clears throat> Mutlaka gidelim yani, alalım da hiç olmazsa şunlar
Bak dokununca açıldı, görüyor musun? Açılmıyordu gözü.
açılacak işte öyle.
Bu da nasıl durur?
Rahatladı da ondan öyle duruyor.
Canı acıyor.
Az daha böyle dursun bakalım.
Nasıl bakar?
Dur. Dur kızım dur. Ya bir şey yapmıyor. Şöyle duracak işte.
Hı, bunda yavru düştü aklına. İçeriden de yavru bağırıyor. <laughs> Sese bak. Bak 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 bak. Haydutlu Merkel kuşlara rahat vermiyor.
Merkel!
Bu haydut Merkel dışarıda.
Tamam. Sıra öbürüne bakalım.
Evet, ötekilerde bir şey yok.
Peçete o, peçete. Yok mu?
Evet. Biraz kendine geldi galiba. He? He, sen ne diyorsun? Bir yalay ver ablayı. Abla senden büyük.
Hayır.
Bir yalay ver.
Hı.
Bir yalay ver oğlum.
Bunlar yaşında değil. Değil mi?
Evet, değil tabii.
Ama tavuklar 2 yaşında.
Evet. Bunu da bırakalım. Evet. Yok yok, ötekileri iyi.
Değil mi?
İyi. İyi dursun onlar. Sularını tazeledin mi sen bunları? Sularını da tazele bunları.
Sular gitmiş.
He?
Bidona da almadık, sular yok.
Kesik.
Evet, işte suyun peşindeler ya.
Evet. Yumurtanın biri de kayıp yine arkadaşlar. Acaba buraya neye düştü? Göründü. Ya da buradan o yanına mı düştük? Yani şuradan düşse tek şuraya düşer değil mi?
Ta yaparken dedim biliyor musun? Eğimli oluyor yumurtalar düşer Lokman diye.
Yok ya. Olsa buralarda olurdu. Herhalde tek yumurta çıkartır. Evet. Arkadaşlar yavruları göstereyim size. Hey. Hey, maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Daha yavru.
Dur. Dur. Bakayım bir dur.
Çok çabuk büyüyorlar maşallah ama.
Evet, bunlar çabuk büyür.
Tüy atıyorlar.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Daha sarı tüyü duruyor. Bak bebek tüyü.
Daha rengi de yeni yeni belli olmaya başladı. Evet, kiremit rengine de benziyor. Beyaz kirli kiremit rengine benziyor. Hadi gel, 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 gel. Hadi gel. Hadi, hadi, hadi. Heh. Gel. Heh. Bu da Arap arkadaşlar, Arap'ımız. Bu da güzel. Bu da güzel kanatlarında. Bakalım bir şey var mı? Yok maşallah, tertemiz. Bunlar da yeni yeni artık büyüyecekler. Değil mi? He? Yaramazlar. Hadi sen de git.
Sen nereden geliyorsun Merkel? Merkel sen nereden geliyorsun? Yaramaz peşindesin.
Bak Ayşe, bu da ötekiler, yukarıdakiler.
Ay, yukarıdaki yavru.
<laughs> Bu da yeni.
Onlardan küçük.
Arkadaşlar bu da gök. Gök güvercinimiz.
Çek çek elini. Elini indir.
Kanatlarla uçacak.
Maşallah.
Dur bir dur dur. Yaramazlık yapma dur. Heh, heh.
Bunun ağzı yüzü bak. Paçalı. Gözleri.
Evet. Sıcak sıcak. Bu da dursun. Yerine koyalım da. Hadi bakalım. Bir tane daha var aynı renkten. Arkadaşlar. Evet. Bunlara baktık. Bunlara da baktık. Şimdi ne yapalım? Şimdi ben direkt şeye gireyim. Kuzuların oraya gireyim. Koçlara bakayım. Ondan sonra orayı bir temizleyeyim. Ondan sonra biraz istirahat edeyim. İkindinin namazını He, ikindinin namazını kıldıktan sonra da arpa ezeyim bugün.
Mübarek gün.
Yoksa arpalar kalmadı. Öyle yapalım, öyle bir program yapalım. Önce burada kuzuların olduğu yeri temizleyelim.
O zaman sana kolay gelsin. Temizledikten sonra gösterirsin.
Gel istersen bu kuzulara bakalım bir.
Kızlarım nasıl, iyi mi?
He?
Kızlar.
Onlarla orayı yapacağız abi de.
Evet.
Ha, bir de bura var.
Gel. O çuvallar alınacak. Oradan giyekliyorlar.
Aç, aç, sonra bakalım istersen.
Tamam.
Sonra bakalım onlara. Vallahi abi de oralar. Bugün yetiştiremeyebiliriz. Yarına bırakabiliriz Ayşe sen o tavukların orayı.
Kalmasa onlar iyi aslında. Alışırlar ya.
Vallahi yapacak bir şey yok Ayşe.
Hı, geliyor. Ey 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 gel gel gel. Ha, yeni küçükleri de mi saldın?
Tabii onları da bıraktım. Ha.
İyi. Alışsınlar abileri ablalarıyla. Evet, kolay gelsin. Yine başladınız montumu yemeye.
Hop.
Baksana burada bayağı bir temizlik var.
Geleyim.
Tamam Ayşe. Ben bunlara bakayım. Ha bir de su dolduralım ya.
Su yok diyorum ya.
Ha sular kesik değil mi? Neyse orası açık kalsın. Neyse gelin.
Ay anam, bunlar beni yiyecek hadi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin Lokman Bey.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bakmasan kötü oluyor bu sefer de kuzular, değil mi?
Ya altını kurulayacak bir şey bulamadım. Kün yok. Künle kuruluyorduk ya o da. Gerçi kurulasan ne olacak? 2 gün gidiyor. 2 gün sonra yine aynı oluyordu. Şimdi hiçbir şey dökmedik. Hiçbir şey dökmediğimiz halde böyle cıvık cıvık oluyor işte. Ayaklarım söyledi, hayvanların ayakları acıyor. Onları mesela tedavi etmek zorunda kalıyor. O daha zor. Hem hayvan için de öyle. Şöyle bakın, kiminin ön ayağı, kiminin arka ayağı. Adamın morali de bozuluyor yani. Ondan sonra duramıyor ama büyük ihtimal şey yapacağız. Burayı temizleyeyim. Şu odayı da temizleyeyim de. Orayı temizleyeyim. Ondan sonra şeye gideyim de. Temelliye ineyim. Temelliye indikten sonra oradan kireç alayım yine 2 torba. En azından kireç 3-4 gün bir kuru tutuyor, hiç olmazsa dezenfekte etmiş oluyor. Öyle yapacağız. Yoksa bunlara kıyamam, yazık. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Beni süsüyor anca. Vurdu vurdu gidiyor.
Yani zor da yani şöyle taşlık altı çünkü. Böyle üstten sıyırıyoruz. Üstten sıyırmak da zor oluyor biraz. Ötekisi.
Ahmet'in tavukları da aynı olmuş Lokman Bey. Gözü.
Ahmet'im mi?
Ya hastalık herhalde demek ki.
Allah geçmiş olsun.
Ahmet'in tavukları
Ya öyle bir hastalıklar var. Gerçi geçen sene de oldu ama bizim o tavukların geçen sene dediğime bakma.
böyle olmamıştı.
Aldığımız ilk seneydi.
Bu ne yapmaya çalışıyor ben de anlamadım.
Aldığımız ilk sene öyle oldu. Evet. Arkadaşlar Ahmet'in
Git kızım.
tavukları da kanalında gerçekten Ahmet
Bilgilendirici.
bilgilendirici, çözüm önerikli, bir de eli de yatkın maşallah.
Çok güzel, becerikli maşallah var.
Eli de yatkın olduğu için yani bizim gibi eli yatkın değil, biz eli yatkın değiliz, biz bilmiyoruz. Ahmet biraz da inşaat işinde uğraştığı için elleri de yatkın, her şeyi de biliyor. Onun kanalını seyrederek çok şey öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim buradan. Ona da sevgi ve saygılar sunuyoruz. Buradan inşallah Allah'ım Bereketini bol bol bereket versin. Allah tavuklarına kendine sağlık sıhhat versin diyoruz arkadaşlar. Ahmet'in tavuklarını da izlemeyi, kanalını izlemeyi de unutmayalım.
Kızım başımdan bir git, bir git başımdan.
Vallahi inanın hem samimi hem doğal. Öyle yapmacık neyi değil çocuk öyle. Onun için onun kanalında seyredebilirsiniz. Özellikle tavuk üzerine yapıyor yani adam.
Civcivleri bu hafta çıkacak herhalde.
İnşallah hayırlısı olsun bakalım çıksın da.
Hayırlısı, evet. Cüce kuşunları çok tatlı, küçük küçük.
Evet. Evet, böyle sıyırmak da zor arkadaşlar. Daşlıklı mışlıklı zorlanıyor bir de. Böyle yapmayınca da olmuyor. Temiz olmayınca olmuyor arkadaşlar. Temiz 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 olacak.
Bir de temizleyince geleyim Lokman Bey, sana kolay gelsin.
Evet, sağ ol, sağ ol Ayşe Hanım.
Tabii bu da benim başımın belası. Bu da küçüğümüz, küçüğümüz. Bu da küçük, sonradan oldu. Anneyi mi bekliyorsun? Anne dışarıda karnını doyuruyor. Oha! Ana bana kafa attı bu. Hayır git. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Yürü. İçeri. Yürü, yürü.
Al Lokman Bey. Islanmış mı?
Hı? Şeyi.
O dursun, çuvallarsın. Onlar zaten bozuktu ya. Kapatıver üzerini. Yağmurlar gidenden sonra. Oyalanma bence.
Bunlar zaten çoktan beri şey veriyorsun.
Hı?
Yaşlardan verip duruyorum. Şunu vereyim. Arkanına şunu vereyim.
Dağılır atınca ama.
Bakacağız.
Lokman Bey kapanı yapacaksın mı?
He?
Kapanışı.
Evet.
Bugün ne iş yaptık? <coughs> Yağmur başladı. Köyün
Bugün vallahi çok iş yaptık.
akşamı.
Ne iş yapmadık ki. Ve dağılır.
Dağılır o. Evet.
Şu nasıl? Bir saniye. Evet, evet, evet. Bak. Ha, güzel bir balya vereyim dediydim ya. Islak olmasın dediydim kardeşim. Belki bunu yapacak bir şey yok. Nasipte bunlar varmış. Bu da dağılacak vallahi.
O kötü Lokman Bey, onu verme.
Bak.
Onu hiç verme.
Bunlar kurusun da bunlar sonra veririz de.
Dönüyor musun bu tarafa?
Döneceğim bir saniye.
Ben orada bunu alırım. Giremem. Şimdi çadır da yırtıldı. Çadır alınacak. Bir sene gidiyor normal çadır. Sıcağın altında, soğuğun altında. Merkel'in de bakışına. Oradan Lokman Bey'i izliyor. Bugün ne yaptık? Tavuklarımıza hastalık geldi gözlerinden. İltihaplı. Çay yaptık. Öğleden sonra da limon sıktık. Limonla sildik. İnşallah iyi olurlar. Eski tavuklarımız. Yenilerimde bir şey yok da.
Limonu sıktık gözlerine ama hastalandılar. İyice tuhaf oldular.
Evet. Serhoşladılar.
Bakalım görürüz yarın sabah.
Ne oldu? Hayırlısı. Yumurtluyorlardı, onu da kestiler. Bugün hiç almadık.
Evet. Hayırlısı arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı. Hemen böyle bir şey oldu diye de vazgeçmeyeceğiz hiçbir şeyden.
Aynen öyle.
Devam.
Hayat devam ediyor.
Evet.
O ölür, öbürüsü gelir, yenisi gelir.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Yılmayacak, yılmak yok. Hastalığa bir çare bulunur. Mutlaka. Önemli değil. Bir tane kaybımız oldu şimdi. O bir tane sonra da ötekiler durumları iyi. İnşallah onlar da düzelir. Bugün neler yaptık, neler biz anlattım sen söyledim AYŞECİK.
Evet.
Evet, ondan sonra en sonunda bir torba arpa ezdim. Yarın da büyük ihtimal yine arpa ezmeye devam edeceğim.
Senin ağıl temizlediğini söylemedim. Temizlik yaptın.
Evet, ağlı yine kuzuların olduğu bölümü temizledim. Yarın da yine Karacabey'den gelecek
Koçlarımız.
koçlarımıza, koyunlarımıza onlara yeri hazırlayacağım. Hazır gerçi yeri de onları iyice sağlamlaştıracağım daha doğrusu. Bakalım arkadaşlar. Ya boğazıma saman kaçtı. Evet arkadaşlar. Yağmur da başladı. <coughs> Yağmur da başladı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yine beklerim like'larınızı, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bizde kalın. Bolca like atın.
<laughs> Allah'a emanet olun. Allah'a geliyor ya. Geliyor. Al. Çal.